Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur, bir dem sana.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hümeze suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Veylün likulli hümezetin lümeze. Ellezî cema'a mâlen ve addede. Yahsabu enne mâlehu ahlede. Kellâ. Leyunbezenne fil hutame. Ve mâ edrâke mel hutame. Narullahil muqade. Elleti tattali'u alel ef'ide. İnneha aleyhim mu'sade. Fi amedin mümeddede. Sadakallahu azim. yüz dördüncü sure olan Hümeze suresi Mekke'de inmiş dokuz ayettir. Hümeze insanları arkadan çekiştiren, ayıplayan kimse demektir. Bismillahirrahmanirrahim. Mal toplayan, bir ömür boyu biriktiren, harcamayan, şükrünü eda etmeyen, zekatını vermeyen, sadakasını vermeyen, yedi sülalesine yetecek kadar biriktirip, safhasını onların çektiği miras bırakarak hesabını kendisinin çekmiş olduğu bir mal. Yani miras haktır. Böylece geriye bıraktığı insanların onu yemesi helaldir ama onun sorgu ve suali onu biriktirenedir. Mal toplayan ve onu durmadan sayan, insanları arkadan çekiştiren, kaş göz işaretiyle alay eden her kişinin vay haline. Bunlar genelde toplumsal hastalıklar, kişisel hastalıklar, olan şeyler, hakikatlar. O malının kendisini ebedileştireceğini sanır. Oysa ana karnından geldik pazara, kefen aldık, girdik mezara. Yani çıplak geldik ve hürmet olsun diye, saygı olsun diye aslında gene çıplak da gidilebilirdi. Hürmet gereği değerli olduğu için insan kefene sarılıyor. O da renkli bile değil, bembeyaz bir kefen. Patiskada. Bembeyaz bir beze o insan sarılıyor.
Oysa o malı kendisini ebedileştirecek değil. Ki niceleri bıraktı gitti, kendileri de unutuldu, malları da bitti. Hayır, andolsun ki o hutameye atılacaktır. Bilir misin nedir hutame? O Allah'ın yüreklere işleyen tutuşturulmuş ateşidir. Cehennemin birçok vazifesi, birçok adları, birçok hususiyetleri var. Bu da onlardan birisi. Şüphesiz uzatılmış direkler arasında bağlı oldukları halde ateş onların üzerine kapatılacaktır. Kapak gibi. Sure hakkında nüzulüyle ilgili genel bilgi verildikten sonra arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi ve ayıplamayı adet haline getiren her kişinin vay haline. İbni Ömer ve Osman'dan rivayet edildi. Biz daima işitirdik ki Hümeze birinci ayeti Übey İbni Halef hakkında indirildi. Yani Mekke'nin terörist başı, elebaşı, zulmeden, baskı yapan, kötülük yapan kişilerinden. Ve bu bir farklı kanallardan da bir farklı şekilde de rivayet edilmektedir. Ele alınmaktadır genel surenin nüzulüyle ilgili olaraktan. Evet, bu sureyi tahlil edecek olursak, bu surede genel olaraktan tefsirlerde şu izahlar da var. Efendimiz de faziletiyle ilgili buyuruyor. Her kim bu sureyi okursa Allah o kimseye on sevap verir. Özetle ifade etsem de madde halinde burada kapsamış olduğu konular ele alınmaktadır. Hümeze suresi ile ilgili olarak da. Evet ve bu surenin genel tahliline geçecek olursak birinci ayette insanları ayıplamayı, çekiştirmeyi, kovuculuk yaparak insanları birbirine düşürmeyi, şeref ve haysiyetlerini zedelemeyi, göz ve kaşlarıyla gizlice onlarla dalga geçmeyi adet haline getiren Ahnes İbni Şüreyk, Cemil bin Amir el-Cumahi gibilerin vah haline onlara veil olsun. Yani ilk onlar başlattı, onların şahsında kıyamete kadar bu işi yapan kim ise onların hepsini de veil olsun. Burada müfessirlerin bu konuyu genel izahı var. İnsanları eliyle dürtükleyen, döven, göz işareti aynı şekilde onları diliyle inciten, inciten ve ayıplayan kimsedir. Yani kısacası başkasına her ne şekilde olursa olsun rahatsızlık vermiş olan kimse. Yani hakikaten çirkin bir hal, uygunsuz bir tavır. Yani aslında bütün bu konularda insanın kendisine şu soruyu sorması lazım. Gerçekten bana yapılırsa nasıl olur? Nasıl davranırım? Hoş görür müyüm? Güzel görür müyüm? Elbette insanın kendisi için istediği bir şeyi başkası için de istemedikçe gerçek bir mümin olamaz diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O halde kendisi, kendimiz için istemediğimiz bir şeyi başkası için de istememek lazım.
Evet, maalesef insanın yapısında, karakterinde var biriktirmek. Oysa boğazı tek, midesi de tek ama maşallah yüz boğazdan gelecek şekilde, birçok noktadan gelecek şekilde maşallah biriktirmektedir. Yani yedi sülalesine yetecek kadar maşallah malı biriktiriyor ama onun hesabı var. O hayrı alabildiğini engelleyen Araf yirmi beş, Nun on iki buyruğuyla mal toplayıp kaba dolduran, biriktiren, burada aynı şekilde ikisi birbirini teyit etmiş olmaktadır. Yani ölümsüz gibi, hiç ölmeyecek gibi o kimse gece gündüz helal haram demeden ömrü boyunca mal toplayıp saymış. Bir de hakikaten bu kadar hani halk arasında da denilir. Yani çok mal haramsız olmaz. İlla çok mal, her çok mal haramlı manası değil. Ama ona ne kadar dikkat edilmiştir? Helal haram demeden ömrü boyunca mal toplayıp saymış. Mal toplayan için malını Allah yolunda harcamamış. Daima artmasının hesabını yapmış. Mal çokluğunun kişinin üstünlük ve faziletinin sebebi olduğunu zannetmiş. Bu sebeple başkalarını eksik görmüş. İnsanları küçümsemiş ve ayıplamıştır. Bununla ilgili olaraktan bugün koronadan dolayı görüyoruz. Mal sahipleri malını harcayamıyor. Onu çok zikrediyorum. Onu tespitler nokta com sitemde yazdım. İtalya'da, İtalya'nın bir şehrinde trilyoner adam. Koronadan dolayı tüm akrabalarını kaybediyor. Fotoğrafı da var, Google'da bulabilirsiniz. Ve bunun üzerine trilyonlarını sokaklara saçıyor. Kaldırımların üzerinde, sokaklarda, caddelerde para dolu. Bir kişi dahi yok gidip almak için. Yani bir saldıran yok. Yani koronadan dolayı bugün insanların hakikaten malı biriktirmenin ne gibi, ne kadar bir mana ifade ettiğini bugün daha net görüyoruz. O kadar mallar var ki kullanılamıyor. O kadar mükemmel villalar var ki adam villasını bırakmış dağa gidiyor. Yazlığa gidiyor. Yani birçok arabası var, binemiyor. Buna benzer. Yani bu manada hakikaten birik, biriktirilecek olan şeyin insanın geleceği açısından, ahireti açısından ne kadar bir fayda sağlıyor. O cahil ahmak, aşırı gafleti ve aklının bozukluğu sebebiyle malının kendisini dünyada ebedi bırakacağını, ölmeyeceğini ve serveti sayesinde ölüm meleğinin kendisini hiç ziyaret etmeyeceğini zanneder. Oysa ölüm meleği fakir zengin ayırmıyor. Fakir, hatta fakirin ruhu daha kolay alınıyor. Çünkü o kadar sırtında yük yok yani. Zenginin sırtında çok yük var. Onun için onun ruhu biraz zor çıkıyor o manada. Ha, ama hayır, hakikaten yerli yerinde kullanmış, zekatını vermişse, şükrünü eda etmişse mesele yok.
Hırsızlık, haksızlık edenlere de sonsuz azabı tadın, ancak yaptığınıza karşılık ceza çekiyorsunuz nedir? Yunus elli iki. Sonunda şeytan onu fitneye düşürerek şöyle dedi. Ey Adem, seni ebedilik ağacına, son bulmayacak olan devlete götüreyim mi? İnsanın yapısı. Hazreti Adem'i de o yasak ağacı iten sebep o ebedilik ağacı. Taha yüz yirmi. Yani insan da dünyada ebedi kalacağını zannediyor, o kadar malı biriktiriyor. Ey Muhammed! Senden önce de hiçbir insanı ölümsüz kılmadık. Sen ölürsen ölürsün de onlar baki kalır mı? Kalmaz. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin, onlar da ölecek. Enbiya otuz dört. De ki bu mu hayırlı yoksa takva sahiplerine vaat olunan ebedilik, yani huld cenneti mi, ebedilik cenneti mi? Furkan on beş. Hangisi daha hayırlı? Değil mi? İnsan bu manada kendisi için hangisinin daha hayırlı olduğuna Allah aşkına şöyle bir bakmaz mı? O cahil kişi, mala düşkün. Bu tür geçersiz hesaplardan vazgeçsin. Aksi takdirde ahiret gününde içine atılan her şeyi kırıp döken, yakıp yok eden ve hemen yutan cehennem ateşine, çakıl taşlarının denize atıldığı gibi atılacaktır o hutameye, o cehenneme. Parçalamak ve atmak, kırmak manasına geliyor. Yani her şeyi bitiren. Teşbih hata olmasın, Rabbim muhafaza eylesin. Ehli iman için inşallah mesele yok, şükrünü eda. Böyle bütün arabaları, eski eşyaları tamamen parçalayan bir makine bazen onu görünce hakikaten insan ürpermiyor değil. Yani bunlar ayet, Allah'ın kelamı. Bunların haşa bir şaka ciheti yok yani. Leyümbezenne, leyümbezenne, önemsiz, hakir görerek atmak bir şey. Bu dünyada zenginlik dolayısıyla kendini büyük bir şey zanneden kişi kıyamet günü hakir olarak cehenneme atılacaktır. Orada rütbe de geçmiyor, makam da geçmiyor, söz de geçmiyor, evlat da geçmiyor. Orada mal mülk de geçmiyor Allah için olmamış ve verilmemiş ise. Evet. Hatame kırmak, yok etmek, parçalamak, un ufak etmek ki hutame Zümer'de de geçiyor, o manaya gelmiş olmaktadır. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. İçine atılan her şeyi yutan, tutuşturulmuş obur ve kızgın ateş anlamına iki ayette geçmektedir. Hayır, o andolsun ki hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu sen nereden bileceksin? O yüreklere çökecek olan Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Öyle Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçmiş olmaktadır hutame ifadesi. Evet, atı içerisine atılan ve her şeyi yok eden, bitiren, kır, kıran, mahveden o cehennem, Rabbim muhafaza eylesin azabından, dehşetinden.
Kur'an-ı Kerim'de buradan başka cehennem ateşi, Allah'ın ateşi mukade. Öyle. Bir burada geçiyor. Allah'ın ateşi, mukadetülleti, mukade. Allah'ın yandırılmış ateşi. Burada ateş Allah'a nispet edilmiştir. Bunun sebebi de sadece o ateşin korkunçluğunu anlatmak için değil, aynı zamanda dünyada mal varlığı nedeniyle gurur ve tekebbür edenlerin Allah Celle Celaluhu indinde ne kadar nefretle karşılandıklarını belirtmek içindir. Onun için Allah Celle Celaluhu bu ateşe mahsus olmak üzere onu kendisine nispet etmiştir. Allah'ın ateşi, yandırılmış ateşi. Söz konusu kişiler bu ateşe atılacaklar. Allah'ın özel yandırılmış ateşi. Bu Allah'ın cehennemlikler için yakılmasını ve tutuşturulmasını zebanilere emrettiği, özel ifade ettiği, beyan ettiği, direktif verdiği, dünya ateşinin yetmiş misli büyüklüğünde ebedi olarak yanan tutuşturulmuş simsiyah bir ateştir. Bunun büyüklüğünü Allah'tan başka kimse bilemez. Bir yandan kırmızı, bir yandan simsiyah. İşte bu mukade o simsiyahlardan, o kırmızılardan da daha dehşetli olan bir ateştir. Dediğim gibi Rabbim muhafaza eylesin. Tattaliyu al efide. Yani kalp, efide fuadın, fuadın çoğulu olmuş oluyor kalp manasına. Yani insanın göğsüne konulacak olan şuur, idrak, hissiyat, heves, akaid, düşünce, niyet ve irade için genel olaraktan kullanılmış olmaktadır. İşte Allah'ın bu ateşinin müstahak olan ve olmayan herkesi yakan dünyadaki ateş gibi kör olmayacağıdır. Tersine bu ateş suçluların kalbine kadar ulaşır. Suçuna göre ve hak ettiği kadar onu yakar ve onun azabına sebep olmuş olur. Orada ne ölebilecekler ne de yaşayabilecekler. Taha yetmiş dört. Hatta insan öyle diyecek. Aa, kıyamet kopunca biz yatıyorduk, kim bizi uyandırdı? Yoksa yani yine aynı şekilde biz evlatlarımızı veririz, paralarımızı, mallarımızı, mülklerimizi veririz, fidye olaraktan kendimizi kurtarırız diyorlardı. Ama orada ne doğru dürüst ölecekler ne de çıkacaklar. İki arada bir derede. O ateş ehlini yer. Nihayet gönüllere gelince son bulur. Sonra Cenab-ı Hak etlerini, kemiklerini diğer bir oluşla yeniden iade eder. Hadiste. Nisa elli altıda onlardan ona inananlar ve yüz çevirenler vardı. Çılgın bir alev olarak cehennem yeter. Doğrusu ayetlerimizi inkar edenleri ateşe sokacağız. Derilerinin her yanışında azabı tatmaları için onları başka derilerle değiştireceğiz. Allah güçlüdür, hakimdir.
Cehennemde şöyle seslenirler. Ey nöbetçi, Rabbin hiç değilse canımızı alsın. Nöbetçi, siz böyle kalacaksınız der. Zuhruf yetmiş yedi. Yani o cehennem ki o dehşetli halinde bir çıkış da yoktur. Oradan bir çıkış da elbette ki yoktur. Onunla ilgili, cehennemle ilgili hem kıyamet alametleri, dünyanın kıyametin kopması, hem de cehennemle ilgili hem görsel olaraktan cennet ve cehennem genişçe detaylı olaraktan tespitler nokta com adlı sitemde bununla ilgili geniş yazı ele aldım. İnşallah buradan da istifadeye medar olabilir. Tabi bu zaman süresi içerisinde burada ne kadar ifade edebiliriz meseleleri. Onun için özellikle burada pencere açıyorum olaylara. Burada nazarlarınıza sunuyorum. Onun acısı ve ateşi ta kalplere, yüreklere kadar ulaşır. O kemikleri kırıp ufalar, etleri yer, heva ve heves, şehvetlerinin esiri olanların kalplerine hücum eder, tırmanır. Üzerine çıkıp çöker acıyı. Daima hissetsin diye derilerinin ve kemiklerinin yerine tekrar yeni deri ve kemik iade edilir. Evet. Tattaliu, yani o kalpler ondan haberdar olur. O kalpler üzerine konulmuş bir ateştir. Bütün duyguları adeta hissettirecek, dehşete kaptıracak şekilde, yani nüfuz edecek şekilde bütün duygulara o manada onun azabı ve acısı elbette ki çekilecektir Rabbimiz. Evet ve sekizinci ayeti kerimede yani suçları cehenneme atarak üstünü kapatacaktır. Yani tencereyle kapak birbirini bulduğu gibi onlar için değil kapı ve pencere, bir delik bile olmayacaktır. İçerisinden çıkılmayacaktır. Aynen zebanilere deyip zebanilerin ona cevap verdiği gibi. Şüphesiz cehennem suçların üstlerine kapatılmış ve açılmaması için kapıları kilitlenmiştir. Orada onlara ne rahat ulaşır ne de güzel rızık. Zaten yiyecekleri dar ya, içecekleri mehin, irin, dikenli yiyecek aynı şekilde onların yiyecekleri arasındadır. Onu yerler. Onun ne olduğunu bilir misiniz diye Cenab-ı Hak uyarıyor. Ama edrake mel hutame. O hutame nedir? Hakikaten nedir? O, onun dehşetine nazarları çeviriyor Cenab-ı Hak. O ki işte. Cehennemin kapıları kapanacak. Onların üzerine yüksek sütunlar dikilecektir. Amet, direk. Bu suçlar yüksek sütunlar ile bağlanacak. İbn Abbas bunu bu manada ifade ediyor. Buna göre ateşin alevi sütun şeklinde onlar üzerinde yükselmiş olacaktır. Evet, amet, amud, imad aynı kökten geliyor. Dayanak, dayanacak yer, duvar, direk manalarına geliyor. Bu kelimenin buradaki izah ve beyanı.
Yani gözün önüne tasvir edilebilir uzatılmış bir vaziyette. Onlar zincirlere ve bukalara vurulmuştur. Cehennem kapıları üzerlerine kapatıldıktan sonra ateş kesilen demir direklerin arasında el ve ayakları zincirlerle üzerlerine konulan dikilip yükseltilmiş kolonlara ve uzatılmış sütunlara bağlanır. Çünkü bir ömür boyu düşününüz firar etmiş, kaçmış, zulmetmiş. Hem nefsine zulmetmiş hem insanlara zulmetmiş. Amed'in burada da aynı şekilde geldiği manalar. O hem nefsinin Cenab-ı Hak ondan hakkını alacaktır, hem de diğer insanlara yapmış olduğu zulmünün hakkını ve bedelini Cenab-ı Hak ondan alacaktır. İnne şirke le zulmün azim. Şirk büyük bir zulümdür diyor kainat çapında. Böylece esma-i ilahiyeye, zat-ı ilahiyeye onu inkar etmek suretiyle, çünkü ayette buyuruyor. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللّٰهِ. İki ayette bu manada geçiyor. Allah'a iftira edenden daha zalim kim vardır? Allah dirilteceğim diyor. Cehennem var diyor, ahiret var diyor, cennet var diyor. O insan bunu inkar ediyor. Ondan daha zalim kim vardır? Surenin gramer tahlilinde veyl ifadesi müptedadır. Aynı şekilde müptedanın nekre olarak gelmiş olması caizdir. Çünkü dua makamında. Yani burada da beddua makamında. Lümeze de sıfattır. Ellezi ifadesi küllü hümezeden bedeldir. Üç. Yahsabı ifadesi addede failinden haldir. Mastar-ı müevvel olmuş olup hasibenin iki mef'ulüne geçiş yapmaktadır. Dört. Cümle kasemin cevabıdır. Ve mukadder olaraktan kasemin, kasem olan cümle aynı zamanda istinafiye, iptidaiye olmaktadır. Ve ma edrake müstenife istinafiye iptidaiye, melhuteme ifadesi ise edrakenin ikinci mef'ulüdür. Altınlar ifadesi mahsuf müptedanın haberi ki hiye takdirindedir. Cümle olarak istinafiyedir. Mukade sıfattır. Elleti o da sıfattır. Sekiz aleyhim car ve mecrur olmuş olup mu'sadeye müteallıktır. Cümle istinafiyedir. Dokuz fi amet bu da aynı şekilde innenin ikinci haberinin mahsufuna, mahsuf cümlesine müteallık olmuş olmaktadır. Evet, bu arada kıssadan da bir hissemiz var. Lokman Hekim der ki, dört bin peygamberi tetkik ettim, onlardan şu sekiz kelimeyi seçtim. Namazdayken kalbini muhafaza et. İnsanlar arasındayken dilini muhafaza et. Sofradayken boğazını muhafaza et. Başkasının evindeyken gözünü muhafaza et. İki şeyi unutma, Allah'ı ve ölümü. İki şeyi de unut. Biri başkasına yaptığın ihsandır ki o iyiliği unut. Bir de başkalarının sana yapmış olduğu kötülüğü unut. Şibli şöyle anlatmıştır. dört yüz üstada hizmet ettim ve bunlardan dört bin hadis okudum. Sonra bunlardan bir hadis-i şerifi seçtim ki kurtuluş ve saadeti onda buldum. O hadis-i şerif de şudur. Dünya için çalış, orada kalacağın kadar. Ahiret için çalış, orada kalacağın kadar. Rabbin için amel et, ona olan ihtiyacın kadar. Cehennemden korun, ona olan sabrın kadar.
Dervişin biri soruyor. Bu kadar diyor acaba hocanın birisine. Ben diyor Rabbime işte yapacağım bir şeyi söylemiştim, vaat etmiştim, adakta bulunmuştum. Acaba yapmasam olur mu diyor. Hoca efendi de diyor ki eğer ona bir daha işin düşmeyecekse yapma diyor. Eğer Allah'a bir daha işimiz düşmeyecekse, varışımız ona olmayacaksa istediğini yap. Allah-u alemi bissevap, en doğru bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğru söylemiştir. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.